Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzun konusu isim, ad. Bu videoda neler var? Sözcük türlerine giriş yapıyoruz. Sözcük türlerinden isimleri göreceğiz. İsimlerin türlerine değineceğiz. Bu bağlamda yapılarına göre isimlere de bakacağız. İsim çekim eklerini göreceğiz. İsimlerde küçültmeye değineceğiz. Sözcük türleri tablosuyla başlayalım. Arkadaşlar 9. sınıfta bu tabloyu göreceğiz. Sözcükler temelde isim soylu sözcükler ve fiil soylu sözcükler olmak üzere ikiye ayrılır. İsim soylu sözcükler de kendi arasında tek başına anlamı olanlar ve tek başına anlamı olmayanlar, cümleye anlam katanlar olmak üzere ikiye ayrılır. Tek başına anlamı olan sözcükleri de isim, sıfat, zamir, zarf olarak anlatacağız. Tek başına anlamı olmayan sözcükler ise edat, bağlaç, ünlemlerden oluşuyor. Fiil soylu sözcükler ise fiillerden oluşuyor. Şimdi sözcük türlerini nasıl ayıracağız? Buna bakalım. Arkadaşlar sözcükler isim soylu sözcükler ve fiil soylu sözcükler olmak üzere temelde ikiye ayrılıyordu. O zaman önce isimle fiili nasıl ayıracağımıza bakalım. Arkadaşlar bunun çok pratik yolları var. Fiiller mak, mek ekiyle çekimlenebilir. Mame olumsuzluk ekini alabilir. Kip eklerinden biri olan yor ekini alabilir. Örnek verelim. Okumak sözcüğü mak, mek çekim ekiyle çekimlenebiliyor. Okumadı şeklinde olumsuzu yapılabiliyor. Okuyor şeklinde yor kip ekini alabiliyor. Öyleyse okumak sözcüğü bir fiildir. İsimlere geldiğimiz zaman isimler mak, mek ekiyle çekimlenemez. Örneğin kitap mak denmez. İsimler yine mame olumsuzluk ekini almaz. Yani kitap ma olmaz. Yine isimler kip eklerinden biri olan yor kip ekini almaz. Yani kitap yor olmaz. Öyleyse kitap sözcüğü isimdir. Bu kadar basit. Bunlardan bir tanesini aklınızda tutmanız yeterli. O da yor eki olabilir. Yani bir sözcüğe yor eki getirebiliyorsanız o fiildir. Getiremiyorsanız isimdir. Kitabı okudu şeklinde bir cümlemiz olsun. Okuyor diyebildiğimiz için okumak sözcüğü fiil, kitap yor diyemediğimiz için kitap sözcüğü isimdir. İsimden fiili ayırdık. Peki diğer sözcükleri nasıl ayıracağız? Bunlardan sıfat ve isimler her zaman birlikte bulunur. Yani bir sözcüğün sıfat olabilmesi için onun bir ismi etkilemesi lazım. Sıfatla isimleri gönül bağı olan sözcük türleri olarak değerlendirebiliriz. Aynı durum zarf ve fiiller için de geçerlidir. Yani zarflar genellikle fiilin anlamını etkiler. Zarflarla fiil arasında da gönül bağı vardır. Şimdi örneklerimize bakalım. O romanı tatilde okudum. Bakın arkadaşlar, okuyor diyebildiğimiz için okumak sözcüğü fiildir. Roman sözcüğüne yor eki getirilemediği için, yani roman yor denemediği için roman sözcüğü isimdir. O sözcüğü roman ismini etkilediğinden dolayı o sözcüğü sıfattır. Bakın sıfattan ismin gönül birlikteliğini görüyoruz. O roman. Onu dediğimiz zaman ismin yerine geçtiği için o sözcüğü burada zamirdir. Tatilde de bakın fiili etkiliyor. Ne zaman okudum? Tatilde okudum. Yani o romanı sözünde o sözcüğü ismi etkilediği için sıfat, tatilde okudum sözünde de tatilde sözcüğü fiili etkilediği için zarftır. Onu ise ismin yerine kullanıldığı için zamirdir. Bu kadar kolay yani. Temelde isim var, fiil var. Sıfatlar ismi etkiliyor, zarflar fiili etkiliyor, zamirler de ismi yerine kullanılıyor. Bir örnek daha verelim. Bazı yazarlar çok üretiyor. Üretiyor zaten yor ekini açıkça almış. Dolayısıyla bu fiildir. Yazar yor olmadığı için bu isimdir. Bazı yazarlar, bakın bazı sözcüğü ismi etkilediği için sıfattır. Bazıları ismi yerine geçtiği için zamirdir. Çok üretiyor dediğimizde de ne kadar üretiyor? Çok üretiyor. Dolayısıyla fiili etkilemiş zarftır. Bir örnek daha verelim. Hangi aracı ileri alalım? Alıyor şeklinde söylenebildiği için bu fiildir. Araç yor olmadığı için bu isimdir. Hangi sözcüğü ismi etkilediği için sıfattır. Nereye alalım? İleri alalım. İleri sözcüğü fiili etkilediği için zarftır. Şimdi bu videomuzun konusu olan isimlere geçelim. Arkadaşlar, evrendeki bütün canlı ve cansız varlıkları, duygu ve düşünceleri, durumları, bütün bunların birbirleriyle olan ilgilerini karşılayan sözcüklere isim denir. İsimler, varlıklara verilişine göre isimler, oluşlarına göre isimler, sayılarına göre isimler ve yapılarına göre isimler olmak üzere 4 ayrı grupta incelenir. Varlıklara verilişlerine göre isimler özel isim ve cins isim olmak üzere ikiye ayrılır. Oluşlarına göre isimler somut isim ve soyut isim olmak üzere ikiye ayrılır. Sayılarına göre isimler tekil isim, çoğul isim ve topluluk ismi olmak üzere üçe ayrılır. Yapılarına göre isimler ise basit isim, türemiş isim ve birleşik isim olmak üzere üçe ayrılır. Şimdi konumuzun ayrıntısına geçelim. Varlıklara verilişlerine göre isimler, özel isim, benzerleri bulunmayan, yaratılışta tek olan varlıklara verilen isimlerdir. Bunların türleri var. Bunları ezberlemeye gerek yok. Sadece özel ismin ne olduğunu bilin yeterli. Kişi veya şahıs isimleri, soyadları ve takma isimler özel isimdir arkadaşlar. Örneğin Ayşe. Hayvan isimleri de özel isimdir. Evimizdeki kediye Tekir adını verdiğimiz zaman artık onun adı özel addır. Millet, devlet isimleri de özel isimdir. Türkler bir millet adıdır. Türkiye Cumhuriyeti de bir devlet adıdır. Kıta, bölge, köy, kent, dağ, deniz, ırmak ve benzeri yerlerin adları da arkadaşlar özel isimdir. Avrupa, Ağrı Dağı, Ege Denizi gibi. Dil, lehçe, din, mezhep isimleri de özel isimdir. Türkiye Türkçesi, İngilizce, İslam, Müslümanlık gibi. Kurum, kuruluş, dernek, okul, makam, işletme isimleri de özel isimdir. Marmara Üniversitesi örneğinde olduğu gibi. Saray, köşk, han, kale, köprü, kule, anıt ve benzeri yapıların isimleri de özel isimdir. Topkapı Sarayı, Galata Kulesi gibi. Kitap, dergi, gazete ve sanat eserlerinin isimleri de özel isimdir. Vatan yahut Silistre bir tiyatro eserinin adıdır. Türk Dili bir derginin adıdır. Hürriyet ise bir gazetenin adıdır. Arkadaşlar, bu bilgiler nerede işimize yarar? Bu bilgiler yazım ve noktalamada işimize yarar. Bildiğiniz gibi özel isimler cümlede büyük harfle başlar ve özel isimlere gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Yazım noktalama ile ilgili bu kuralları doğru uygulayabilmek için özel isimleri bilmekte yarar var. Cins isme gelelim arkadaşlar. Aynı türden olan canlı veya cansız bütün varlık ve kavramlara verilmiş isimlerdir. Aynı türden olan varlık ve kavramlardan birini, bir bölümünü veya hepsini karşılar. Örnek insan. İnsan bir türün adıdır. Ev, ağaç, çiçek, şehir aynı türdeki bir varlığın adıdır. Burada dikkat edilecek bazı hususlar var. Bazı cins isimler özel isim olarak da kullanılabilir. Örneğimize bakalım.
Şimdiden özledik bahar mevsimini. Buradaki bahar bir mevsim adıdır. İnsanlar tarih boyunca binlerce bahar yaşamıştır. Çünkü bahar mevsimi her yıl tekrarlanır. Yani bahar bir cins isimdir. Ama bu makaleyi Bahar yazmış dediğimiz zaman burada baharın bir kişiye verilen ad olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bahar sözcüğü burada özel isim olarak kullanılmıştır. Bir cins ismi genel anlamda kullanıldığında o türü oluşturan varlıkların tamamını karşılar. Örnek verelim. Uçak bir ulaşım aracıdır. Buradaki uçak sözcüğü kendi türündeki bütün varlıkları karşılar. Uçakların tamamını karşılar. Yani genel anlamlıdır. Bu uçak sesten hızlı gidiyor. Burada belirli bir uçaktan söz edilmektedir. Gösterilen bir uçak. Dolayısıyla arkadaşlar burada uçak sözcüğü dar anlamlı kullanılmıştır. Güneş, ay, dünya kelimeleri astronomi, coğrafya terimi olarak kullanıldığında özel isim, diğer kullanımlarda ise cins isimdir veya cins ismidir. Arkadaşlar bu özellik yazım ve noktalamada işimize yarar. Bildiğiniz gibi özel isimler cümlede büyük harfle başlar ve özel isimlere gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Bakalım şimdi örneğimize. Uzayda dünya güneşin, ay da dünyanın etrafında dönmektedir. Burada bir astronomi yani uzay kavramından söz edildiği apaçık belli. Dünya bir gezegen adı, güneş bir yıldız adı, ay da dünyanın uydusu, hepsi gök cismi, uzay kavramı. Dolayısıyla arkadaşlar hepsi cümle içinde büyük harfle başlamış ve bu sözcüklere gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılmış. Ancak yarın babamın dünya kadar işi varmış dediğimiz zaman dünya sözcüğü burada artık bir gezegen adı değildir. Yeni evimizdeki her oda iyi güneş alıyor dediğimiz zaman da güneş sözcüğü artık bir yıldız adı değildir. Dolayısıyla arkadaşlar bu cümlelerde dünya ve güneş sözcükleri özel isim olmadığı için büyük harfle başlamaz. Varlıkların oluşlarına göre isimlere geldik. Varlıkların oluşlarına göre isimler somut isim ve soyut isim olmak üzere ikiye ayrılır. Arkadaşlar soyut ve somut ismi ayırmak çok kolay. 5 duyumuz var. Görme organı ise göz, işitme organı ise kulak, koklama organı ise burun, tatma organı ise dil, dokunma organı ise derimiz. Şimdi bunlardan herhangi biriyle algılayabildiğimiz varlıkları karşılayan isimler somut, herhangi biriyle algılayamadığımız varlıkları karşılayan isimler ise soyut isimdir. Örnek deniz, denizi gözlerimizle görürüz. Koku, burnumuzla algılayabiliriz. Ses, kulağımızla işitebiliriz. Rüzgar, derimizle hissedebiliriz. Ekşi, dilimizle tadını alabiliriz. Dolayısıyla somuttur. Zeka, göremeyiz, işitemeyiz, koklayamayız, tadamayız, dokunamayız veya hissedemeyiz derimizle. Öyleyse soyuttur. Soyut demek yok demek değildir. Vardır ama bu duyulardan herhangi biriyle algılanamaz. Aşk vardır ama görülmez, işitilmez, koklanmaz, tadılmaz, dokunulmaz. Korku, kaygı ve ümit de öyledir. Dolayısıyla bu sözcükler soyut anlamlıdır. Burada dikkat edilecek bir husus var. Somut isimler anlam genişlemesi yoluyla mecazlaşarak soyut isim olabilir. Örnek, bu yol çok darmış. Yol sözcüğü burada üzerinden geçilen bir yerden bahsediliyor, görülüyor.
Dolayısıyla arkadaşlar somuttur. Bu işi yapmanın başka bir yolu vardır cümlesinde ise yol sözcüğü metot, çare gibi anlamlara gelebilir. Görülmez, işitilmez, koklanmaz, tadılmaz, dokunulmaz. Öyleyse artık burada soyutlaşmıştır. Varlıkların sayılarına göre isimlere geldik. Varlıkların sayılarına göre isimler tekil isim, çoğul isim ve topluluk ismi olmak üzere üçe ayrılır. Sayıca bir varlığı karşılayan isme tekil isim diyoruz. İnsan, ağaç, koyun. Koyun sözcüğüyle bu varlığı karşılıyoruz. Bu tekil bir isimdir. Çoğul isim sayıca birden fazla varlığı karşılayan isimlerdir. Belirleyici özelliği şudur. Lar veya ler çokluk eklerinden birini alır. Bakın insanlar, ağaçlar, koyunlar. Buradaki lar eki koyunun sayısını artırdı. Yani koyun tek başına tekilken koyunlar dediğimiz zaman en az iki koyundan söz ediyoruz. Dolayısıyla bu bir çoğul isimdir. Topluluk ismine geldik. Çokluk eki almadan birden fazla varlığın bir araya gelerek oluşturduğu grupları karşılayan isimlerdir. Örnek toplum, orman, sürü, halk, meclis, kurul, takım, deste, düzine, aile gibi. Koyunlardan oluşan topluluğa biz sürü diyoruz. Yani lerlar ekini almadığı halde birden fazla varlığı karşıladığı için bir topluluk adıdır sürü. Arkadaşlar topluluk isimleri de lar çokluk ekini alabilir ama hala topluluk ismidir. Yapılarına göre isimlere geldik. Arkadaşlar yapılarına göre isimler basit isim, türemiş isim ve birleşik isim olmak üzere üçe ayrılır. Yalnız yapılarına göre isimleri kavrayabilmek için yapım eki, çekim eki farkını bilmemiz gerekir. Arkadaşlar yapım ekleri kökle anlamca ilgili yeni sözcükler türetir. Sözcüğün türünü de değiştirebilir. Bakın şimdi burada bir varlık var. Bu varlığı karşılayan bir sözcük var. Göz. Göz bu varlığı karşılayan bir isimdir. Bakın şimdi gözlük dedik. Burada lük eki eklendiği sözcükten yeni anlamlı yeni bir sözcük oluşturmuş. Gözle ilişkili ama gözün dışında yeni bir varlığı karşılıyor. Dolayısıyla buradaki lük eki bir yapım ekidir. Bakın gözlük sözcüğüne geldik şimdi. Gözlük neydi? Buydu. Şimdi buna bir ek getirdik. Çü eki. Gözlükçü diye bir sözcük ortaya çıktı. Peki bu sözcük gözlükle aynı mı? Hayır. Onu satan kişiye verilen ad anlamına gelen yeni bir sözcük oluşturdu. Yani buradaki kişiyi karşılayan, buradaki kişinin mesleğini karşılayan bir sözcük ortaya çıktı. Yani lük ve çü ekleri eklendikleri sözcüklerden yeni bir sözcük oluşturdukları için yapım ekleridir. Çekim eklerine bakalım. Kökle anlamca ilgili yeni sözcükler türetmez bunlar. Aynı sözcüğe bazı anlam ayrıntıları katabilir. Örnek göz. Göze ler ekini getirdiğimizde anlam ayrıntısı kattı. Yani sayısını çoğalttı. Peki göz değişti mi? Hayır. Göz yine göz. Yani aynı varlığı karşılıyor. Sadece sayısını artırdı. Gözlük. Buna T ekini getirelim. Gözlükte leke var. Bakın gözlük yine gözlük. T bulunma anlamı kattı ama gözlüğün anlamını değiştirip ondan yeni bir sözcük oluşturmadı. Gözlük yine gözlük olarak kaldı. Gözlükçüye bakalım. Gözlükçünün dedik. Gözlükçünün önlüğü dedik. Şimdi nün eki buraya ilgi hali anlamı katmış. Ancak gözlükçü sözcüğünün anlamını değiştirmemiş. Yani ondan yeni bir sözcük oluşturmamış. Öyleyse ler, t ve nün ekleri çekim ekleridir. Özetle yapım ekleri eklendikleri sözcüklerden yeni bir sözcük türetirler. Çekim ekleri eklendikleri sözcükten yeni bir sözcük türetmezler. Basit ismi şimdi daha iyi anlayabiliriz. Yapım eki almamış isimlerdir. Göz, tuz, iş, ev, yol.
Bunların hiçbirisinde yapım eki yok. Bunlar basit isimdir. Peki çekim eki gelebilir mi? Evet. Yollar sözcüğü de basit isimdir. Evi sözcüğü de basit isimdir. Yapım eki yoksa basit isimdir. Çekim eki alabilir. Türemiş isme bakalım. Yapım eki almış isimlerdir. Göz, gözlük, tuz, tuzluk, iş, işçi, yazmaktan yazı, uçmaktan uçak. Bakın kökle gövde arasında anlamca bağ var ama ekler eklendikleri sözcükten yeni bir sözcük oluşturmuşlar. Ortaya çıkan sözcük de isimdir. Dolayısıyla bunlar türemiş isimdir. Peki bir soru. Hocam türemiş isimler çekim eki alabilir mi? Arkadaşlar yapım eki varsa belirleyici unsur budur. Türemiştir. Sonrasında çekim eki de alabilir. Önemli değil. Yani uçaklar diyebilirsiniz. Önemli olan uçaklar sözcüğünde yapım eki var mı? Var. Ak eki yapım eki. İşçiler sözcüğünde yapım eki var mı? Var. Çi yapım eki. Yani belirleyici unsur türemiş isimde yapım ekinin yer almasıdır. Birleşik isme geldik. Birden fazla sözcüğün birleşmesiyle oluşan isimlerdir. Bakın bilgi, sayar. İki ayrı sözcük bir araya gelerek yeni bir sözcük oluşturmuş ve bu yeni bir varlığı karşılıyor. Yap, boz. İki tane fiil bir araya gelerek bir nesne adı olmuş. Ayçiçeği. İki tane sözcük bir araya gelerek bir varlık adı olmuş. Bir bitki türünün adı olmuş. Dolayısıyla arkadaşlar burada birleşik isimleri görüyoruz. Arkadaşlar isim çekim eklerine geçmeden önce ekleri bir tablo halinde gösterelim ki konu zihninizde canlansın. Ekler temelde çekim ekleri ve yapım ekleri olmak üzere ikiye ayrılır. Az önce yapılarına göre isimleri görürken çekim ekleri ile yapım ekleri arasındaki farklara değinmiştik. Çekim ekleri de kendi içinde isim çekim ekleri ve fiil çekim ekleri olmak üzere ikiye ayrılır. İsim çekim eklerini göreceğiz az sonra. Fiil çekim eklerini ise fiil konusunda göreceğiz. İsim çekim ekleri kendi içinde çokluk eki, durum veya hal ekleri, tamlayan ekleri ve iyelik ekleri olmak üzere türlere ayrılır. Arkadaşlar isim çekim eklerinden ilki çoğul eki veya çokluk eki. Bunlar lar, ler ekleridir. Çokluk anlamı vardır temelde. Bunun dışında cümleye değişik anlamlarda katabilir. Örneğin yazar 40 yaşlarında biriydi. Buradaki yaşlarında örneğindeki lar eki eklendiği sözcüğe aşağı yukarı yaklaşık anlamını katmıştır. Hasta ateşler içinde yanıyordu. Burada da isme gelen bir ler eki var. İsme abartma anlamı katmıştır. Anadolu'da Mevlana'lar tükenmez. Burada Mevlana gibiler, Mevlana benzerleri anlamı vardır. Lar eki buraya benzerlik anlamı katmıştır. Ahmetler akşam bize oturmaya gelecek. Burada Ahmet sözcüğüne gelen ler eki birden çok Ahmet'i değil, Ahmet'in ailesini karşılamaktadır. Yani cümleye aile anlamı katmıştır. Vali beyler törende bir konuşma yaptı cümlesinde birden çok validen bahsedilmiyor. Burada saygı anlamı katmıştır. Osmanlılar Trakya'ya ne zaman geçti? Osmanlılar Osmanlı toplumunu, Osmanlı halkını, Osmanlı devletini karşılar. Dolayısıyla burada soy, sop, devlet anlamı vardır. Sonbaharda ağaçlar yapraklarını döküyor örneğinde ise lar eki temel işlevi olan çokluk anlamını katmıştır. Bakın ağaç tek bir varlık, ağaçlar birden fazla varlığı karşılıyor. Arkadaşlar buradaki anlamları ezberlemeye gerek yok. Bağlamdan ler ekinin isme hangi anlamı kattığını belirleyebiliriz. İsim çekim eklerinden hal, durum eklerine geldik. Arkadaşlar hal ekleri diğer bir adıyla durum ekleri isimlerin durumlarını gösterir. İsimlerin diğer isimlerle ilişkisini kurar. Bunlar nelerdir? Arkadaşlar yönelme hali, diğer bir adıyla yaklaşma hali, Sizin bildiğiniz şekliyle E hali. Ekleri A ve E'dir. Eve gidiyorum dediğiniz zaman eve doğru bir yönelişin olduğunu ifade eder. Belirtme hali, diğer bir adıyla yükleme hali, sizin bildiğiniz adla i hali. Bunların ekleri I, I, U, Ü'dür. Evi dediğimiz zaman onu belirtirsiniz, onu gösterirsiniz. Bulunma hali, diğer bir adıyla kalma hali, sizin bildiğiniz adla D hali. Bulunma halinin ekleri ise da, D, ta, T'dir. Örnek verelim: evde, okulda, işte, sokakta. Ayrılma hali, diğer bir adıyla çıkma hali, sizin bildiğiniz adla den hali. Ayrılma halinin ekleri dan, den, tan, tendir. Bakın evden az önce ayrıldı dediğiniz zaman bir ayrılma ifade ediyor zaten. Örneklerimize bakalım. Okuldan, işten, sokaktan. Yalın hale geldik. Yalın hal ismin hal eki almamış halidir, durumudur. Başka ekler alabilir mi? Alabilir. Bakın ev sözcüğü hiçbir ek almamış. Öyleyse yalın haldedir. Okullar ve işimiz sözcükleri hal eki almış mı? Hayır. Öyleyse bu sözcükler de yalın haldedir. İsim çekim eklerinden tamlayan ekleriyle iyelik, aitlik eklerine geldik. MEB konu anlatım dokümanlarında tamlayan ekleri için ilgi hali, ilgi durumu ekleri de denir. Bu kavramı sınavlarda sorabilirler. Aklınızda kalsın. Tamlayan ekleri isim tamlamalarının tamlayanında yer alır. Yani birinci unsurda yer alır, ilk unsurda yer alır. Bu eklerden önce n'ye kaynaştırma harfleri gelebilir. İsimlerin diğer isimlerle ilişkisini kurar. İyelik, aitlik ekleri ise varlığın sahibini, kime ait olduğunu belirtir. İsim tamlamalarının tamlananında yani ikinci kısımda yer alır. Bu eklerden önce S kaynaştırma harfi gelebilir. Şimdi bu eklere birlikte bakacağız. Bir tamlayan vardı, bir de ikinci kısım yani tamlananda bulunan iyelik, aitlik ekleri vardı. Bunlar kişilere göre çekimlenir. Birinci, ikinci, üçüncü tekil kişiler, birinci, ikinci, üçüncü çoğul kişiler veya şahıslar. Benim işim. Bakın iş bir isimdir. Benim işim. İş kime ait? Bana ait. Buradaki im eki birinci tekil kişi iyelik ekidir. Senin işin. Buradaki in eki ikinci tekil şahıs iyelik ekidir. Onun işi, buradaki i eki üçüncü tekil şahıs iyelik ekidir. Bizim işimiz, buradaki imiz birinci çoğul şahıs iyelik ekidir. Sizin işiniz, buradaki iniz ikinci çoğul şahıs iyelik ekidir. Onların işleri, buradaki leri eki üçüncü çoğul şahıs iyelik ekidir. Benim, senin, onun, bizim, sizin, onların sözcüklerine gelen ekler ise tamlayan ekleridir. Yani tamlamada birinci kısımda bulunan ekler tamlayan eki, ikinci kısımda bulunan ekler aitlik, iyelik ekidir. Arkadaşlar MEB konu anlatım dokümanlarında tamlayan ekleri için ilgi hali eki de denmektedir. Hatta hal ekleri içinde anlatılmaktadır. Bunu ki ilgi ekiyle karıştırmayın sakın. Buradaki hal ekidir. İlgi hali ekidir. Diğer bir örneğimiz kelime ünlüyle biterse iyelik eklerinin nasıl olacağına dair. Benim masam, bakın senin masan, ünlüler düşüyor. Onun masası ama buraya S kaynaştırması giriyor. Bizim masamız, sizin masanız.
Onların masaları. Burada çok önemli bir nokta var. Her sınavda karşınıza çıkar. Üniversiteye giriş sınavlarında da karşınıza çıkar. Şimdi belirtme durumu eki i ile üçüncü tekil kişi iyelik i ekini karıştırmamanın yolunu söyleyeceğiz. Sözcükten önce onun sözcüğü getirilebiliyorsa i eki iyelik ekidir. Sözcükten önce onun sözcüğü getirilemiyorsa i eki hal ekidir. Evi boyadı, evi boyandı. Bakın iki tane i eki var. İkisi de ev sözcüğüne gelmiş. Peki bunlar aynı ekler mi? Evi boyadı. Onun evi boyadı oluyor mu? Tarzancı oldu. O evi boyadı olur. Öyleyse onun getirilemediği için buradaki i eki i hal eki, belirtme hali ekidir. Evi boyandı cümlesinde evi sözcüğünden önce onun sözcüğünü getirebiliyor muyuz? Onun evi boyandı oldu. Yani buradaki i eki evin kime ait olduğunu bildiriyor. Ona aitmiş. Onun evi diyebiliyoruz. Öyleyse buradaki üçüncü tekil kişi iyelik ekidir. Belirtme hal eki değildir. Onun evi diyemiyorsak i eki belirtme hali ekidir. Sözcükten önce onun şeklinde bir tamlayan getirebiliyorsak i eki üçüncü tekil şahıs iyelik ekidir. Son olarak isimlerde küçültmeye değinelim arkadaşlar. İsimlere cek, cik, ceyiz ekleri getirilerek küçültme anlamı katılır. Cakcık, cağız şeklinde de aklınızda kalabilir. Oda, odacık, ada, adacık, tepe, tepecik, yavru, yavrucak, çocuk, çocukcağız gibi örnekler verebiliriz buna. Arkadaşlar bu eklerin ismin anlamında küçültme yaptığını görüyoruz. Örneğin ağaç, ağaççık. Peki sadece küçültme anlamı mı katar? Küçültme ekleri isme küçültme anlamı dışında başka anlamlar da katabilir. Şimdi onlara örnek verelim. Anneciğim diyerek boynuna atladı. Anne, annecik. Burada annenin küçüğü değil. Burada sevgi anlamı katmış. Yavrucak açlıktan bir deri bir kemik kalmış. Burada acıma anlamı katmış. Bu kadar paracıkla ne yapabilirim ki? Azımsama anlamı var burada. Gölde bir adacık vardı. Ada, adacık burada kendi anlamında, yani küçültme anlamında kullanılmış. Yani arkadaşlar cık eki ada sözcüğünün anlamında küçültme yapmıştır. Konumuzu bitirdik. Şimdi siz söyleyin. Kendinizi yazılılara hazır hissediyor musunuz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.